Herkese merhaba. Biz bugün Ömer Alp'le birlikte tarlamıza geldik. İlk sonbaharda ektiğimiz şeyler vardı. Bakmaya geldik. Burada bizim tarlamızın yanında bir de çay geçiyor. Minik bir çay var. Şu anda su yok tabii de.
Hayır.
Çok az bir su var değil mi anneciğim? Küçük bir deremiz var burada. Kurbağalarımız var burada değil mi oğlum? Güzel miymiş anneciğim? Tarlamıza bakalım mı ektiklerimiz?
Sümük böcek yüzüyor.
Sümük böcek yüzmez. Kurbağalar yüzüyor.
Hayır. Salyangoz buradamış.
Burada mıymış? Hadi gidelim bulalım salyangoz. Koş.
Salyangoz bulalım.
Hadi bakalım ektiklerimiz çıkmış mı? Bir bakalım mı? Bezelyelerimiz, sarımsaklarımız çıkmış mı? Ay ay ay, sarımsaklarımız, bir sürü sarımsağımız olmuş bizim. Çok güzel değil mi? Şöyle gösterelim. Sarımsaklarımız çıkmış, yaşasın. Şöyle. Sen ne yapıyorsun tatlım? Tarlamızı mı kazıyorsun? Hadi kazalım bakalım tarlamızı, gel. Aa, burada şeylerimiz vardı. Çıkmamış mı bunlar pek? Hayır, orayı kazma. Anneciğim, orada maydanozlarımız var. Kazma. Burada maydanoz ektik. Aa Ömer, bezelyelerimiz çıkmış biliyor musun? Gel gel bak Ömer Alp. Bak. Burada bezelyelerimiz.
Evet ama yine kuru.
Yani yok canım, şey yapar. Bak bir sürü bezelye.
Kökleri gene sökmek lazım aslında. Bak geri olmak lazım.
Evet. Ya sürüldükçe onlar temizlenecek işte. Bunlar da bizim minnak minnak bezelyelerimiz. Evet, bezelyeler de çıkmış. Gayet güzel. Süper. Tamam, ben de geliyorum sizinle. Cevizlerimiz nerede acaba? Babası, isterseniz alın. Tamam. Evet. Ben de kuru soğan getirdim. Böyle evde yeşermiş kuru soğanlarımız vardı. Soğanlarımızı da biz kendimiz ekmiştik. Şöyle göstereyim. Şöyle yeşermiş evdeki soğanlarımızı getirdim. Buraya dikeceğiz taze soğan olarak. Yemek için şöyle size araziyi de göstereyim.
Evet. Şimdi Ömer Alp burayı çok seviyor. Burada çok eğleniyor. Toprakla oynuyor, suyla oynuyor yazın. Ondan sonra ona salıncak kuruyoruz. Sallanıyor. Ondan sonra böyle dereye bir şeyler atıyor, <laughs> taş atıyor, dallar atıyor. Evet.
Bunlar ekersen.
Ekeceğim, ekeceğim. Biraz oğlumu çekeyim. Hoppa!
Aha.
Başardın mı oğlum? Harika.
Evet, sınıflayacak burada.
Neredeymiş? Hadi bulalım mı? Ciu.
Buraya kanal yapmışlar bak.
Ha, evet.
Yakmayı
Muhtemelen tabii canım. Hadi gel Ömer Alp, gezelim mi birazcık? Ne var ne yok bakalım mı? Seviyor musun burayı Ömer Alp?
Kuş.
Güzel mi burası Ömer Alp?
Evet.
Güzel ama soğuktur değil mi şimdi?
Tabii soğuk. Yazın giriyordunuz da şimdi olmaz.
Yazın gireriz.
Kuş. Evet. Evet.
Evet, evet.
Aha.
<laughs> Olabilir böyle. Biz ailece böyle
Ne o anneciğim?
arazide olmayı, toprakla oynamayı çok seviyoruz. Doğal yaşamayı tercih ediyoruz böyle. Böyle çok daha huzurlu ve mutlu olduğumuzu düşünüyoruz. Ömer Alp de çok seviyor tarlaya, bağa, bahçeye gelmeyi, arazide gezmeyi, trekking yapmayı. Değil mi anneciğim? Seviyor musun? Ömer Alp tarlaya geldik ya, mutlu oldun mu oğlum? Ömer Alp mutlu musun anneciğim? Güzel, evet.
Yabanları.
Evet, hayal gücümüz de çok geniş. Dallardan canavar eli.
Yabanları.
Wow.
Oyuncakların orayla oynamak.
Evet, aynen.
Yabanları.
Çünkü hayal gücü ne bu daha şey.
İki taraflar var.
Bak parmakları varmış annesi.
Daha rahat hayal kurabiliyor böyle şeylerde çünkü. Hayali oyun oynuyor. O ne anneciğim?
İli yabanları.
Oo. Dinozor mu yoksa?
Hayır. İli yabanları.
Anladım, canavar eli, vay. Süpermiş değil mi? Ağaç ekecek miyiz Ömer Alp? Evet, ağaç da ekeceğiz babası biz.
Nereye gidiyorsun?
Gel yukarıdaki tarlaya çıkalım hemen.
Hadi gel bir de yukarıdaki tarlamıza çıkalım mı Ömer Alp? Hadi gel.
Gel hadi biraz da yukarıları gezelim. Buradan mı gideceğiz?
Hadi gel tatlım.
Gel şu ilerideki suya bakalım. Şu ileride ceviz ağaçlarımız vardı ya. Onlar büyümüş mü onlara bakacağız gel.
Evet, biz sonbaharda 11 tane de burada ceviz ağacı ektik. Bu yıl bolca ağaç ektik biz. Diğer tarlamıza da 30 küsür tane meyve ağacı ektik. Ve ağaç dikmeyi çok seviyoruz. Ömer Alp'le birlikte büyüyecek o ağaçlarımız. Şöyle göstereyim. Bunlar bizim. Şunlar bizim ceviz ağaçlarımız. İnşallah tutacaklar ve uyanacaklar. Ve Ömer Alp'le birlikte büyüyecekler. Ömer Alp hadi gel yukarıdaki tarlamıza çıkalım. Ben yukarıdaki tarlaya çıkıyorum. Geliyor musun? Hadi gel tatlım. Hadi koş. Evet. Hadi gel anneciğim bak. Ömer Alp'im. Hadi babiş de geliyor gel. Ömer Alp buraya gel yukarıdaki tarlaya. Tamam. Evet burasını da biz sonbaharda sürdürdük. Çok uzun yıllardır ekilmeyen bir tarla burası. Çünkü biz de yeni geldik sayılır. Birkaç yıldır buradayız. İlk bu yıl ekeceğiz buraları inşallah. Buraya da işte domatestir, biberdir. Bundan sonra işte patates ve hobi amaçlı sebzelerimizi dikmeyi planlıyoruz inşallah. Maksat hobi amaçlı böyle enerjimizi atmak, Ömer Alp'in doğayla iç içe büyümesini sağlamak için yapmış olduğumuz planlar. İnşallah Allah sağlık verirse bunları da gerçekleştirmek istiyoruz. Evet, Ömer Alp de babasıyla karşı taraftan geliyor. Ömer Alp!
Evet. Şimdilik şöyle bir göstereyim size çevremizi. Tabii ki şu anda buradaki temiz havayı size anlatamıyorum. Muhteşem. Böyle ciğerlerimiz bayram etti desem yeri var. <laughs> Ve Ömer Alp babalarımızdan, dedelerimizden öğrendiğimiz kadar yapmayı düşünüyoruz. Dediğim gibi doğal hayatımızı biz de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bizim kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ömer Alp, bay bay yapmak ister misin herkese? <laughs> Hoşça kalın.